İsveç'teyiz. İsveç'in şirin kentinde Helsingborg'dayız. Helsingborg masal kenti gibi bir adeta şatolarıyla, kalesiyle inanılmaz güzel bir yer. Karşıda gördüğünüz kalenin burçları var. Kale de orta çağdan kalmış, orijinal, hiç bozulmamış. Aynen o çağı yaşıyorsunuz sanki. Karşı taraftaki de buranın önemli bir komutanlarının şeyiymiş. Şu arka tarafta da ana caddelerinden gördüğünüz gibi her taraf şatolarla bezenmiş durumda. Burası mutlaka İskandinavya ülkelerinde geldiğinizde görmeniz gereken harika bir yer. Evet. Helsingborg'da gezmeye devam edeceğiz. Şimdilik bu videoyu sonlandırıyorum. Her an bizi takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere değerli dostlarım.